Stellitler notlarınızda sayfa 20. Çelik grubu bittikten sonra öyle bir alaşım ki içinde demir çok, çok az miktarda karbon ve daha önce söylediğimiz gibi mesela şöyle bir işaretlemede söylediğimiz gibi S18 1 2 15 işaretlemesinde ne anlıyor? %4 oranında krom bulunduğunu anlıyoruz. %18 oranında tungsten olduğunu anlıyoruz. Tumvak demiştik. %1 oranında molibden olduğunu, %2 oranında vanadyum olduğunu ve %15 oranında kobalt olduğunu anlıyoruz. Bakın yine demir bunların içinde büyük oranda. Şimdi 20. sayfada gördüğünüz stellitler öyle bir alaşımdır ki neredeyse diğer pahalı alaşım elementleri demirden fazladır. Ve 1907 yıllarında bulunmuş kobalt, kromdan ve demirden meydana gelen bir alaşım. Sertliği 62 Rockwell C'lere kadar erişilmiş ve 800 derece santigratlara kadar da bize çalışma sıcaklığı veren yüksek hız çeliğinden daha iyi bir malzeme. Fakat o kadar pahalı ki yine küçük uçlar halinde ne yapılıyor? Demir, çelik saplara, tutuculara bağlanarak kullanılıyor. ST70 çelik saplara kaynak edilerek kullanılan uçlar. Bu daha sonra sinter karbürlerin bulunmasıyla efendim, öyle ki sinter karbür uçları bulduğu zaman insanlık atölyeci ağzıyla buna elmas diyenler olmuştur ve bugün yine bu usta jargonunda, ustaların ağzında, onların vokabülerinde bu elmas diye geçer. Halbuki gerçek elmasla hiç alakası yok. Bu gerçek elmasla hiç alakası yok vurgusunu niye yapıyoruz, tekrar tekrar söylüyoruz? Çünkü biz gerçek elması da kesici takım olarak kullanacağız.
Ustaların söylediği gibi sinter karbür uçlara, sert metal uçlara elmas dersek mühendisler elması görünce ne diyecek? Onun için genellikle elmasın da bir kesici takım olduğunu bilmeyen usta ağzında sinter karbür uçlar elmas kadar kesici, yani bugüne kadar biliyor sahip element nedir? Elmastır. İşte onun için ona benzetmek için söylenmiş bir sözdür. Yoksa hayır, karbür elementlerdir, başka bir şey değildir. Şimdi stellitlerden sonra hemen sinterlenmiş karbürlere geçiyoruz ve sinterlenmiş karbürleri şimdi 1000 derece sıcaklıkta bir arkadaşım soruyordu ve 5000 atmosfer basınçta kobaltı bağlayıcı toz, çimento olarak kullanan plaketler halinde şekil verdiğimiz takım uçlarını efendim 1000 derece ve 500 derece basınç uygulayarak maden tozunun ergimesiyle karbür elementleri tutan bir yapı elde ediyoruz. Ve ikinci bir sinterleme işlemi, son pişirme işlemiyle 1200-1500 derece sıcaklıkta bir defa daha pişiriyoruz. Bu takdirde efendim ortaya çıkan şey tabii ki 5000 atmosfer söz konusu değil son pişirmede. Kobalt bağlayıcı element olarak sertliği element karbürleri, titan karbür, tungsten karbür gibi elementler sağlıyor. Zımpara taşında bu nedir mesela? Silisyum karbür. Ama zımpara taşında aynı zamanda oksitler de var, alüminyum oksitler de var. Sert kesici billur taneler için. Biz burada sert kesici billur tane olarak kullanmıyoruz element karbürlerini. Sertliği sağlayan karbürler bağlayıcı kobalt tozuyla şekil verilerek basınç altında birinci pişirme, ikinci pişirmeyi 1000-1500 derecelerde gerçekleştirerek bizim baş parmak tırnağımız kadar büyüklükte, size yine burada tekrar söyleyeyim, 36-37. sayfalarda gördüğünüz, şu 27. sayfada gördüğünüz katerlerle, mekanik tutucularla sıkarak tuttuğumuz, mesela 28. sayfada yine böyle bir kater var ve 36. sayfada da şu uçları elde ediyoruz. Bu uçların ortası bir kısmının delik olabilir. Delik delinmiş olması uçların mukavemetini azaltmaz. Ama seramik takımlarda topraktan elde edilmiş, kilden elde edilmiş bir malzemeyi tekrar ortasından delerek onu bir mekanik tutucuda Bir mekanik katerde sıklarken ortasını da delmek risklidir. Onun için o şurada benim parmağımla gösterdiğim gibi yuvarlak veya başka formlarda olabilir. Ama genellikle bütündür. Bu resimde, bu sayfada gördüklerinizin pek çoğu sarı altın gibi pırıl pırıl parlamaktadır. Eğer renkli fotokopi imkanımız olsaydı bu görülürdü. Birçok teknik mecmuada da bu resimleri görürsünüz. Laboratuvarımızda da bu uçları gidin, bir kibrit kutusu kadar kutuların içinde bunlar tasnif edilmiştir ve sarı sarı titan karbür kaplamalı sinter karbür uçları görürsünüz. Karbür uçlar da denir buna. Sinter kelimesi sinterleme işleminden dolayı gelen bir kelime. Peki elmas kadar neredeyse usta ağzında bu efendim takdiri görecek derecede elmas gibi bir malzeme gerçekten 890 derecelere kadar sıcaklıklarda bu uçların kullanılabildiğini, 150 metre dakika kesme hızına kadar kullanılabildiğini biliyoruz. Çok sert malzemeler karşısında bile. Burada 850 dereceden pek yukarıya çıkmasak daha iyi olur anlamında ihtiyatlı bir efendim lisanla 890-900 derece denmemiş, 850 derece denmiştir. Sert lehimle saplara kaynak edilerek kullanılabilir veya sıkıştırılarak tutucularla mekanik tespit usulüyle kullanılabilir. Titan karbür ve titan nitrür kaplanarak ayrıca ömür artışı sağlanmıştır. Tungsten içermeyen titan karbürlü sert maden uçlarda, biz buna hard metal, sert metal uçlarda deriz. Türkçe'de bunun birkaç ismi var. 1. Sert maden uçlar. 2. Sert metal uçlar. 3. Sinter karbür uçlar. 4 uçlar. Hepsi aynı manaya gelir. Yabancı dilde sert metal denmiştir. Halbuki görüyorsun bir karış. Bu bir bile değil. Ama metalden gayrı yok içinde. Ama bütün bir metal yapısı yok. Bir alaşım yapısı yok. Dolayısıyla biz bunu biliriz. Bu karışımın adı batı değil. Sinterlenmiş karbür adıyla da geçer.
Evet, başka metal kabloların ilavesiyle takım malzemeleri elde edilerek seramik takımlara yaklaşılmıştır derken ne kastediyoruz? Çünkü seramik takımlarda darbesiz çalışmak şartı arkadaşlar. Demir 1600 derecede eridiğini biliyorsun. 2200'de de bile seramik uçları hiçbir şey olmuyor. Onun için uzaya gönderilen astronotların tekrar uzaya dönmelerini sağlamak için içinde bulundukları kapsülün dış yüzeyine ne kaplanır? Seramik kaplanır. Atmosfere girdikleri zaman olağanüstü bir sürtünmenin yarattığı ısı, eğer metal olsa kapsül, hava ile teması itibariyle, atmosferle teması itibariyle metal olsa tamamen buhar olarak yere iner. Hiçbir şey kalmaz yere ininceye kadar. Biter, toz haline gelir. Ama seramik kaplanınca bu sıcaklıklara dayanan bir kaplamayla sağ salim yeryüzüne avdetleri, dönüşleri sağlanmış olur. Sertlik gruplandırmasında eğer sert metal uçların içinde hakim olan, esas olan eleman tungsten karbür ise buna K grubu, titan karbür oranı yüksek. Bunu da arkadaşlar başka bir sayfada görüyorsunuz. 24, 23, 24. Sayfalarda Türk standartlarından alınmış bir P grubu ve K grubu sinter karbür uçların nerelerde kullanıldığını açık açık gösteren sayfalar görüyor.